Uyuyamadım, sabahladım.
Otur yere otur.
Sabahladım bu gece ben.
Yere otur yere.
Ben bu gece sabahladım çocuğumun korkusundan.
Yere otur lan. Lan yere otur diyorum sana. Lan yere otur yere.
Otur. Otur.
Yere otur.
Otur ahlaksız.
Otur yere. Lan otur yere lan.
Sapık. Sapık.
Otur yere. Yere otur bekle.
Utanmadan yanmaz.
Yere otur bekle.
El kadar çocuğu sen nasıl taciz edersin?
Oğlum.
Abla taciz yok.
Ben dün gece uyuyamadım, uyuyamadım.
Yanlış anladın.
Ben dün gece uyuyamadım.
Hayır.
Sabahladım ben, sabahladım.
Yok.
Yere otur.
Öyle bir şey yok. Yok.
Yere otur.
Benim çocuk korkudan buradan geçemiyor. Benim çocuğum korkudan geç.
Lan yere otur diyorum sana, şuraya otur. Otur şuraya bekle. Otur bekle lan, kadın bayıldı, otur.
Tamam, ben bir yere gitmiyorum.
Otur yere.
Ben bir yere gitmiyorum.
Lan otur yere, kafanı gözünü kırarım seni. Otur. Lan otur lan yere otur.
Tamam buradayım.
Otur.
Bir yere gitmiyorum ben. Tamam bayana bak.
Otur.
Benim çocuk
Tamam sen ona bak. Ben bir yere gitmiyorum.
Otur sen.
Benim çocuğum korkudan buradan geçemiyor.
Sen otur. Beraberiz beraberiz.
Buradan geçemiyor.
Lan otur diyorum sana. Otur lan. Otur yere.
Geçemiyor buradan.
Ben her zaman senin yanındayım. Ne olursa olsun. Elimden geldiğince, gücümün yetince seni korumaya çalışacağım. Hiç kimsenin size zarar vermesine izin vermeyeceğim. Size dokunanın parmaklarını kırar, hayatlarını mahvederim. Ben sizin için varım. Sizin için yaşıyorum. Bir ay önceydi benim kızım okula giderken otopark görevlisi tarafından sözlü tacize uğradı. Bana söylüyordu, bir amca var diyordu. Ben gittiğim zaman bana günaydın diyor. Ben ilk başlarda pek aldırmadım. Hani masumane bir günaydın diye düşündüm. Bir gün iş yokken evdeydim işte, ikizi de evden çıkmamıştı. Kendi gitti. Otopark görevlisi yolunu kesip günaydın demiş ve sen geldiğin zaman dünyama güneş doğuyor, buralar ışıl ışıl parlıyor falan gibi sözlerde bulunmuştu. Ben de hemen öğretmenini aradım. Durum böyle böyle olmuş dedim. Hani okula geleceğim dedim. Öğretmen de bana okula gelme. Hani gidip söylesen bile inkar edecek, pek bir şey ispat edemezsin dedi. Kızımı kendim götürmek istedim. Hani suçüstü yapayım diye. Ben giderken kızıma dedim ki hani sen önden git. Ne söylerse söylesin sen kesinlikle cevap verme, direkt yoluna git dedim. Kulübenin içinden çıkınca bir baktım 50-60 yaşlarında bir adam. Benim kızım daha 14 yaşında. Onu öyle görünce ben şok oldum zaten. Yaklaştım, amca dedim hani utanmıyor musun saçından, başından, yaşından el kadar çocuğu her gün her gün yolunu kesip laf atıyorsun dedim. Yok dedi, ben böyle bir şey söylemedim dedi. Yani gözümle gördüğüm halde, kulaklarımla işittiğim halde inkar etti. Kızımı görünce hemen kulübeden çıktı ve kızıma doğru yürümeye başladı. Elini arkaya şu şekilde koydu, kızıma doğru yürüdü. Günaydın dedi. Yani ben onu o şekilde görünce zaten hani farklı şeyler de söyleyecekti ki belli ki ben hani daha fazla dayanamadım.
Ben de yakasından tuttum, hani yumruk vurayım dedim. Yumruğum gelmedi yüzüne. O esnada ben onunla hani boğuşurken beni de taciz etmeye başladı. Göğsümü elliyor, kolumu cimcikliyordu. Ben bir yandan kendimi kurtarmaya çalışıyorum ondan, bir yandan da vurmaya çalışıyordum. Sonra kızımın babasına söylemiştim bir akşam önceden, hani gel kızının yanında dur falan diye. O da oradaydı. Bir yumruk vurur vurmaz hemen adam kendini yere attı. Sanki kurşun yemiş gibi. Kendini yere atıp yerde çırpınmaya başladı. Bir tane genç geldi. Hani çocukların babasına dedi, abi yapmayın, adliyenin önündesiniz dedi. Ben de o anda gelince dedim ki kızımı taciz etti dedim. Sağ olsun kaçmasın diye onu tuttu. Bir yandan da onu kayda almaya çalıştı. O anda nefesim kesildi yani o kadar kötü oldum ki kendimden geçmişim. Biri beni çağırdı, beni kaldırmaya çalıştılar. Ben o anda onu parçalamak istedim, onu öldürmek istedim. Yapamadım. Yani artık o adamın tutuklanmasını istiyorum. Ben işimden oldum. Kızımı her gün ben götürüp getiriyorum okula. Yani sadece yemeğe işe çıktıkça gidiyorum. Evimi bir şekilde geçindirmeye çalışıyorum. Yani tutuklanmadan ben rahat edemem. Hep aklım kızımda kalıyor. Tutuklansın, ben de rahat bir şekilde işime gideyim, rahat bir nefes alayım. Aklım kızlarımda kalmasın, çocuğumda kalmasın. Yani bugün benim hani daha fazla ileri gitmeden bunun önünü kestim ama yarın öbür gün başka çocukları da yapar. Korkuyorum, tabii ki korkuyorum. Ben de korkuyorum, kızım da korkuyor. Belki evimin adresini biliyor, belki kızımın peşinden gidiyor. Hiç bilmiyorum yani.
Bir an evvel tutuklansın, ben artık rahat etmek istiyorum. Ben artık korkmadan işime gitmek istiyorum. Aklım çocuklarımda kalmasın, aklım kızımda kalmasın.
Sabahları okula giderken bir otoparkın oradan geçiyordum. Orada bir tane abi vardı. Sürekli olarak benimle konuşmaya çalışıyordu. Daha sonralarında laf atmaya başladı. Rahatsız etti bu durum beni. Önce kardeşimi aradım. Daha sonra annemle hocam araya girdi. Annem öğrendiği zaman adamın yanına gittiler, tartışmaya başladılar. Ben korktuğum için koşarak okula doğru gittim. Yani korktum, yani oradan geçmeye çok korktum. Hiç doğru gelmedi bana böyle şeyler söylemesi. 50-60 yaşında adam sen buradan geçtiğin zaman içime bir güneş doğuyor demesi bana mantıklı gelmedi. Korktum işte oradan geçmeye. Yolumu değiştirdim. Aşağıdan gitmeye başladım. Arkadaşımla gitmeye başladım bu sefer. Önceden arkadaşıma da aynı şekilde bakıyordu. Daha sonrasında ben oradan tek geçmeye başlayınca benimle konuşmaya çalıştı. Şu an okula gitmeye korkuyorum. O yüzden hocamla gitmeye başladım.
Geçemiyorum yani oradan.
Aslında söyleyecek o kadar çok şey var ki. Böyle ahlaksızların dışarıda dolaşma.